Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda krokan yapacağım. Yapımı çok kolay, aynı zamanda da çok lezzetli. Hemen yapımına geçiyorum. Bir tavanın içerisine önce bir su bardağı şeker dökerek başlıyorum. Şekeri böyle karıştırarak eritiyoruz. Orta ateşte şekeri bu şekilde karıştırarak erittim. Gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum ve tereyağı eriyene kadar karıştıracağım. Tereyağı ekleyince ocağın altını birazcık kısıyoruz. O şekilde devam ediyoruz. Tereyağı eriyince şimdi de istediğimiz kuru yemişi katabiliriz. Ben şöyle ceviz dökeceğim. Biraz da fındık ilave ediyorum. Fıstık ilave edeceğim ve bunları da karıştıracağım. Artık yeterli, ocaktan alabilirim. Ve sıcakken yağlı kağıt üzerine alıyorum. Ve sıcak sıcak üzerine şimdi yine yağlı kağıt sereceğim. Merdane ile açacağım. Sıcakken bıçakla kesiyoruz. İstediğimiz inceliği ayarlıyoruz. Ben oraları çekmiştim aslında ama kaydetmemiş video. Şimdi 2-3 dakika kadar dondurucuda beklettim. Kestikten sonra şimdi de bunları bu şekilde kopartıyoruz. Çok lezzetli oldu. İnanılmaz güzel. Çayınızın, kahvenizin yanında yapın ve afiyetle yiyin. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.